Soru bana soruluyor. Sen niye konuşuyorsun?
Enerjim doğuştan ya. Her zaman böyle enerjik bir insandır ben. Ben tatile gitmedim abi yaklaşık dört beş senedir de gitmiyorum.
Kendini niye acındırıyorsun?
Evet.
Buggy olacak var ya. Dağdan biri uçarsın. En son ne zaman et kavurma yedin?
Kurban Bayramı.
Yok abi ya, benden uzak dursun köfteci.
Ama abi tamamen oyun özgüven oyunu ya. Özgüvenin cidden yüksek olunca oy- oynuyorsun ya.
Mentaline bağlı abi ya o.
Evet.
Arkadaşlar merhaba, P U B G Mobile Türkiye Espor kanalına hoş geldiniz.
Merhaba abi.
Merhaba abi.
Ne haber? Ne haber? Nasılsınız? Bu ne enerji ya maşallah.
Enerjim doğuştan ya. Her zaman böyle enerjik bir insandır ben.
Ha. Ne yapıyorsunuz?
Boş ver abi sen bunu.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Nerelerdesiniz? Gaming house'larda değilsiniz sanırım. Evlerdesiniz şu anda.
Aynen abi ben
Evet, birkaç gün sonra oluşacağız.
Neler yapıyorsunuz bu boşlukta?
maalesef.
Nasıl gidiyor?
Valla abi ben tatile geldim ya Mersin'e de.
Tatile.
Aynen abi. Ailemle beraber ya.
Yekta sen ne yapıyorsun?
Ben tatile gitmedim abi yaklaşık dört beş senedir de gitmiyorum.
Hı hı.
Evde oyun oynuyorum ben.
Kendini niye acındırıyorsun?
Evet, P M S'yi bekliyorum.
Full oyuna mı odak?
Evet abi ben full P M S L'e odaklıyım. Orayı bekliyorum. Tatil yapmıyorum.
Bugün sizinle fikirlerimi paylaşacağım. Siz aynı mı düşünüyorsunuz onu öğreneceğim. Hazırsanız başlıyorum ilk soruyla.
Hazırım abi.
Başlayalım abi başlayalım.
Turnuvada takımın oyun tarzını kullanan çok takım varsa acilen oyun planını değiştirirsin.
Evet.
Bence de sizce mi?
Evet abi evet evet abi.
Bence de sence.
Neden?
Değiştiririz.
Bence de sence de ne oğlum?
Ee,
Hayır oğlum, değiştiririz diyor çünkü. Biz de değiştiririz.
evet evet üstüne konuşacağız kanka. Siz de değiştirirsiniz ama işte neden değiştirdik, niye değiştirdik onu konuşacağız.
Abi herkes aynı şey yapıyor.
Konuşalım.
Hani herkes demek birbirine denk gelecek. Onlar birbirini yerken biz de biraz placement kasarız. Sona kalırız en azından.
Dokunma.
İddiaya katılıyorum abi. Abi başka bir şeyde ben konuşacağım.
Evet.
Miramar'da köfteci kullanılmaz.
Kullanılmaz ya yok.
Niye?
Yani
Abi Miramar'da baya kötü bir araba ya. Dağlardan taşlardan falan çıkamıyorsun. Yavaş gidiyor diğer arabalara göre. Miramar'daki en iyi araba buggy. Buggy olacak var ya dağdan bile uçarsın.
abi ben biraz alana göre de yapıyorum. Böyle Valle tarafına attığı zaman kullanılmıyor da aman kullanılır bence ya. Pick-up'tan iyidir. En azından geç patlıyor. Hızlı da güzel. Bence kullanılır. Seviyorum ben.
Size bir şey yapıyor mu? Savunma yapmıyor mu peki? Hani normal buggy'den falan büyük bir araba ya.
Tabii cover olarak Buggy'den daha iyi de ama Buggy'yi daha çok tercih ederim. Ama yine de şey köfteci de kullanmak isterim yani. Hiç yoktan iyidir.
Var mı köfteciye eklemek istediğim bir şey? Dokunma.
Yok abi ya benden uzak dursun köfteci.
Sırt çantasında en çok bomba bulundurmak lazım.
Peki abi.
Yani eşit biraz da. Bomba belki
Ya o değişiyor abi ya. Son alandaysa son alandaysa evet, ilk alandaysa hayır. Yani alanlara göre sırt çantasındaki bomba işe yarıyor. Yani ilk alanda on
Yek.
bir de bom
beş tane bombayı ben ne yapayım? Fight'a girmeyeceğiz, bir şey yapmayacağız.
Evet.
Bir de abi bomba çok yer kaplıyor sırt çantasında. Çok alınmıyor ya. dört beş tane yeterli oluyor. dört beş çok aslında.
dört beş tane yeterli olur.
Evet.
Yeter mi? Dokunma dört beş tane bomba. Bence sana yetmez.
Yetmez abi. Vurdum adamların lootundan alıyorum ben ya.
Her, her vurduğun adamdan üç beş tane alıyorsun bence.
Alıyorum alıyorum abi. Genelde zaten bombayla şey alıyorum. Mermi alıyorum.
P U B G Mobile'de başarılı olmak için sık sık antrenman yapmak gerekir.
Gerekiyor abi.
Yani Gerekiyor da na- ne çeşit bir sıklık ve ne ne antrenman, o da önemli bence. Hani çok çok oyun oynamak, çok antrenman yapmak anlamına gelmiyor benim için.
Yani hı.
<laughs> Bünyamin için de öyledir. Yani antrenman, antrenmanda bir çeşidi vardır herhalde.
Evet. Herkesin kendisine göre bir antrenman şekli var.
Yani
Mesela çok fazla oynayınca bu sefer kafan almıyor, kendini oyuna veremiyorsun. Tadında bırakacaksın yani antrenmanı da şeyi de. Yeri geldiğinde oyunu oynayacaksın hem de kendini dinlendireceksin.
Dokunma sen,
Çok fazla oyun oynamak bir yerden sonra bu sefer kafanı bunaltıyor. Bazı şeyleri çok net bir şekilde düşünemiyorsun oyun içinde.
senin antrenman rutinin nedir peki Dokunma?
Abi benim antrenman, benim antrenman, Oğlum ben sen miyim?
Ne yapıyorsun? bir vs dört, bir vs dört mü giriyorsun?
Yok abi ya genelde tek başıma giriyorum ya da hiç fikrimlerde falan yok.
abi çok arkadaş çok arkadaşı yok zaten oyunda.
Öyle mi? Yok mu lan artık? O
Oğlum soru soru bana soruluyor. Sen ne konuşuyorsun? Yok abi ya oyunda benim arkadaşım yok. Mecburiyetten şunu çağırıyorum. Yekta'yı bazen. O da <laughs> mecburiyetten yoksa tek başıma giriyorum.
Sürekli sürüden ayrılanı kurt kapar.
Yok abi, ben ona çok katılmıyorum. Mesela Bünyamin genelde takımın ayrı oynamayı sever. Hani eskiden de beri. Bu takıma bence fayda sağlıyor. Yani kurt kapmaz.
Ya abi takıma çok fayda sağlıyor. Ya akıllı bir şekilde oynadığın zaman tek başına şey yaparsan kurtu, kurdu da yersin, <laughs> çoban da yersin abi hiç fark etmiyor.
Ben böyle ayrı oynayan oyuncuları seviyorum ya, bilmiyorum. Hani sonuçta üç kişi tıkanıyoruz mesela bir kampta. O adam sağa veya sola açılıyor. Bir oynar gösteriyor ve söylüyor. Oradan gidiyoruz bu sefer. O yüzden benim sevdiğim bir oyun. Tabii fight içinde biraz daha farklı olabilir de.
Kahvaltıda pizza yenebilir.
Yenir ya.
Yenir abi ya fark etmiyor.
Yenir.
Polonya, Polonya'da mecburiyetten yiyoruz her şeyi.
Ben abi kahvaltıda akşam yemeğini yemeyi severim ya. Böyle kahvaltı şeylerini çok sevmem. Yani et kavurma falan yerim yani kahvaltıda.
En son mesela ne zaman?
Bak sen ya et kav- <laughs> En son ne zaman et kavurma yedin?
Kurban bayramı.
Abi yok ya kahvaltı.
Abi cidden
Ya pizza yenir de mecburiyetten olursa yerim. Mecburi değilse yemem.
yiyor ben.
Yoksa kahvaltı daha güzel. Yumurta, peynir yemiyorum da. Zeytin, çay, çay ya.
Çay.
Zaten vazgeçilmez olan çay abi.
Korkak oynayan skor alamaz.
Evet.
Doğru abi.
Var mı öyle bir tanıdığınız?
Ee,
Biz varız abi. Şeyde Malezya'da P M G C elemesinde biz korkak oynamıştık.
ha, biz derken
Ha, eski P M G C.
e,
<laughs> Ama abi tamamen oyun özgüven oyunu ya. Özgüvenin cidden yüksek olunca oy- oynuyorsun ya.
mentaline bağlı abi ya o.
Evet.
Değil mi? Mental kafa da lazım yani.
Mentalin, mentalin yüksekse abi her turnuva başarı gelir.
Evet.
Turnuvada main inadı bir günden fazla sürdürülürse geçmiş olsun.
Doğru abi. Main fight'ı turnuvada yapılmaz ya.
Yani doğru.
Sanhok'ta yaparsın. Sanhok'ta main fight'ı atılır çünkü zaten Sanhok sürprizlerle dolu map. Sanhok'ta main fight'ı atarsan dört puan. Oradan da bir yani fight'tan çıksan bile bir iki kişi bile kalsan bir iki tane daha kill çektin mi sana yeterli oluyor. Ama diğer maplerde öyle değil. Main fight'ı yani bir gün atarsın baktın kaybediyorsun. Direkt çıkarsın. Fight'lamanın bir manası yok.
Anlamı yok diyorsun.
Aynen abi.
Var mı Yekta ekleyeceğim bir şeyler?
Abi şey zaten turnuvaya gelmeden önce hazırlık maçlarına sürekli o main fight'ler devam ediyor ya. Hani ona oradan da biraz bir şey yaparsın, kendi plan çıkarırsın.
Hı hı.
Turnuvada da max bir gün denersin zaten. Zaten hazırlık maçlarında hep ölüyorsam atlamam oraya.
Derbi maçı varsa kız arkadaşımı ekerim.
Ekerim.
Ekmem onu da bir derbiye götürürüm abi ben.
Ben ekerim.
Arkadaşlarım dediler ki hadi erkek erkeğe hep birlikte bir derbi, derbi maçı izleyelim. Dokunma gel.
Ben abi kızı
Burası yayınlanmasın ama.
Yenge, yenge de izleyecek videoyu, haberin olsun. Geç, geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum diğer soruya.
<laughs>
Skor sıralamadan önemlidir.
Eyvallah.
evet.
Değerlidir abi.
Neden?
Skor bir kere öz, skor abi takıma bir özgüven de getirir. Bir sonraki maça daha böyle gazlı girersin.
Abi zaten skoru aldım mı sıralamadan otomatikman sıralama da geliyor zaten.
Bilmiyorum.
Doğru, evet. Kendimi riske atıyorsam kimseyi kaldırmam.
Kendimi riske atıyorsam
Yani seni kaldırması değilse bir kaldırmam diyor.
Yani a- kaldır.
ha yok kaldırmam abi. Riskliyse gebersin orada.
Abi zaten öyle öyle bir şey öyle bir şey dersen gelme falan muhabbeti çok geçiyor ya.
Ha, birbirinize diyorsunuz gel, gel- gelme gelirsen.
Evet. Evet yerim kötü veya iyi ona göre gidiyor zaten herkes.
Evet.
En iyi I G L ölü I G L'dir. Bu şehir efsanesine, bu şehir efsanesine bir yanıt getirelim arkadaşlar.
Yok abi. Yok, yok abi öyle bir şey.
Yok abi öyle bir şey yok. Takım dörtken takımın içindeki özgüven daha farklı oluyor. Hani splitler daha farklı oluyor. O yüzden hiç eksilmeye gerek yok. Tabii öldükten sonra hani üç kişiyi de izliyor.
Maç içinde maç içinde dursun karakteri de karakteri maç içinde duruyorsa <laughs> realde ölüyorsa da bir şey olmaz.
Tuvalette oyun oynanmaz.
Oylanmaz abi.
Abi mecburiyetten oynanır bazen.
<laughs>
Nasıl mecburiyetten ya? İnsan nasıl mecbur kalabilir ki tuvalette oyun oynamak için?
Abi maçlar oynanırken bir maç yarım saat sürüyor ya. Maç başlamadan önce gidilmediği zaman
Daha önce yaşa-, yaşadınız, ya-, yaşadınız mı?
mecbur gidiyorsun.
Başınıza geldi mi daha önce?
Benim geldi abi bir kere. İki, iki, iki buçuk sene önce Next Duel'deyken <laughs> gelmiş.
Ben yaşamadım abi. Allah sevmesin. <laughs> Ama Bünyamin bu konuda şanslı. Kendi odasında lavabosu vardı yani.
Ama benim kendi odam vardı abi. Kendi odamda kapıyı kilitliyordum zaten.
Ha.
Benim odama kimse giremiyordu.
Ben koridor
Rahat, rahat, rahat.
Rahat. Aynen abi. Zaten ses falan kapatıyorsun abi. <laughs> Mikrofon açık kalmıyor.
öyle odadan ses gelmiyor.
İyi bir loot bulmak maçı kazanmada büyük rol oynar.
Evet abi.
Abi iyi oynar ama benim lootum kötü olsun. Alanda yerim iyi olsun. Ona okeyim. Mesela alan ortası oynayan takımlar oluyor ya genelde.
Hı hı.
Onların zaten lootu kötü oluyor ama biz mesela eskiden de beri Bünyamin'le H oynadığımız için lootumuz bizim iyi olmak zorundaydı. Çünkü alan çok yiyorduk biz. Yani sürekli cam tazelememiz gerekiyordu. Biraz oyun tarzına göre değişiyor loot'un şey olması, iyi kötü olması.
Ama loot'un iyi olması daha iyi abi. Son alanda üç kask üç yelek full teçhizat.
Hatta biraz daha iyi.
Değil mi?
Bayağı iyi. Aynen bayağı iyi oluyor.
Kaç parmak oyun oynuyorsunuz?
Etkisini gösteriyor.
dört. Ben dört.
Dokuz.
Ben üç abi.
Altı parmak oyun oynanmaz.
Abi oynanmaz ya.
Oynanmaz.
O işin şov kısmı oluyor benim için.
Abi bence üç gayet yeterli ya. dört yani dört de tamam okey de üç de yeterli gayet.
üç ile dört ya. dörtten fazlası şov şov iş.
Sol elinle hareketi koyuyorsun baş parmağına.
Bir de solun işaretiyle de genelde
Aynen abi. Sol solda abi joystick bir de ateş etme butonu sağ parmakta da bütün tuşlara basıyorsun aynı anda.
Altı parmak oynayan nasıl oynayacak peki?
abi beş
Altı parmak oynamak isteyen.
Abi alt, altı parmak oynayan ahtapot gibi şekilde oynuyor yani.
şöyle şöyle oynuyorlar ya. Bizim Türkiye'de beş oynayan birkaç oyuncu var galiba ya.
<laughs> Yanlış hareketler yapacağız.
Var mı tanıdığınız öyle beş parmak altı parmak oynayan oyuncu?
Yok abi benim.
beş oynayan Ham Hamsi'yi tanıyorum ben, beş oynuyor. Bir de Manyak vardı Zeus'tan. O da beş parmak diye biliyorum. Ya belki Ma
Nadir abi Ya çok fazla beş oynayan yoktur Türkiye'de.
man manyaklı emin değilim ama Hamsi'nin beş oynadığını biliyorum.
Ama genelde üç parmak oynuyor e-sporcular değil mi? üç veya dört parmak.
dört abi. dört.
dört. dört daha çoktur ya.
dört daha çok. üç de az e-sporcular arasında. Max bir on tane vardır en fazla.
Peki arkadaşlar, katıldığınız için çok teşekkürler. İzleyicilere buradan söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Abi bizi desteklemeye devam etsinler diyeyim. İnşallah onları tatmin edecek sonuçlar elde ederiz.
İnşallah kardeşim. Başarılar diliyorum ben.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkürler katıldığınız için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.